Hepinize merhaba arkadaşlar. Görmüş olduğunuz ne videosu? Squishy.
Evet arkadaşlar, Miray bir tane, iki tane hini bir squish yaptı. Gözünüz şaşıracaksınız.
Evet arkadaşlar, burada
Çok güzel.
Bu pati.
Yani kedi.
Hemen izleyin. Evet. Burada da kardan adam. Kardan adam yapsak sen de.
Oyun oynarsak artık seni görmüyorum.
Evet arkadaşlar.
Sanki gitti.
Ben bu squishy'yi kendim öğrenmiştim. Normalde eskiden çok yapmak istiyordum. Eskiden bilmiyordum. Şeyle yapıyordum. Pamuk ama olmuyordu pamukla. Ben görüyordum hep pamukla yapıyorlardı ama poşetten yaptı. O da azıcık şey oldu. Azıcık yumuşak oldu ama şey oldu. Neydi ya ismi? Neydi ya? İçine koyuyordu. Onu koydum. Ama acayip resim yeteneğim var. Ben bunu kendim çizdim. İşte böyle. Kaplumbağa. Ay kaplumbağa diyor. Kardan adamı da böyle yaptım. Yüz melodi tıpkı. Ama ben beğendim. Şimdi arkadaşlar bir tane daha yapmak istiyorum sizler için. Bu sefer hangisini yapayım? Onu da saat 9.30, yani yarın saat kaçta çekeceğim? Yarın saat 8'de, saat 8.30'da, yani saat 8'de görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, linkine basmayı unutmayın. Artık arkadaşlar bu arada artık gözlük takıyorum. Neyse, görüşürüz. Like, abone, yorum, bildirim. Arkadaşlar ne olur. Kübra Nisa'ya atıyorsunuz ama bunu atmıyorsunuz. Küserim sizlerle. Ama atmayı unutmayın. Bay bay.